Baba Pro hepiniz, Baba Pro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sahurda her şeyi yiyen adam videosunu çekeceğiz. Neden bu da diyelim sonunda. Arkadaşlar size önemli bir haber var. Ben internet 2-3 aydır tabletim bozuktu. Tamire verdim. Tamire verdim ben. Yapılması 2-3 ay sürdü. Adam en son yapmış benimkini. Nasılsa ben de kafam karıştı. Nasıl bir adamsa neyse. Arkadaşlar size mutlu olacağınız bir haber vereyim. 30 Mart yani bayram ilk günde çok güzel bir bayram vlog videosuyla kanalım çok güzel bir bayram vlog videosu çekeceğim. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarıma like atmayı unutmayın. Neyse videoya başlayalım. Sahurda şey yanında. Sinek sesinden hiç huylanmam. Yok pardon, çok huylanıyorum. Yakaladı. Bal içti. Bal güzel, tamam. O sineği yiyeceğim değil mi?
Sinek değil.
Sineğin sesi çok oluyor.
Arı.
Yiyeceğim deme. Yiyeceğim deme. Yiyeceğim deme.
Sinek deme, arı.
Elini ısırdı. Charlie'ye verdi. Bakın burada yazıyor. O ne kan değil miydi? Yeme. İğrenç mikrop ya. Yeme. Allah belanı versin. İşte çok şey. Ne kaldı da hem de affetsin. İşte içinde ne var? Pardon arkadaşlar, yanlış video açtım. Bekle. Ve geldim. Evet. Bak bak oraya. Ha Charlie. Kum. Dök. Ondan kırık değil mi? Bak içti ya. Toprağı içti mi yedi mi? Belli değil. Arı Lan o martının dışkısını yedi. Çat adam. Adamın başı. Iy bokunu bokunu. Allah senin bin belanı versin. Arkamda gördüğünüz gibi küçük kardeşim var.
Got your teeth.
Yeme. Yedi. Bir dakika durun arkadaşlar. Bu video açıp arkadaşlar. Bence bu YouTube videom güzel olmadı, neyse emin değil. Siz görün. Ayakta yiyor Allah'ım. Sahurda ayak yiyor. Sineğe yeme bak, yeme. Yeme. Charlie'ye versen onu. Charlie yer onu. Allah belanı versin. Sakın tırnağını yiyeceğim deme. Sakın. Bak sakın tırnağını yiyeceğim deme.
Çıkacak ondan sonra.
Sakın tırnağını yiyeceğim deme. Bak yapma. Allah belanı ver. Ne iğrenç mikrop, pislik bir adamsın. Ayak kremini de sürüyor. Charlie'ye ver. Charlie en azından sen yapma be. Yapma bak. Orasını yapma bak. Orası en pisi bak. Yapma orasını yapma Allah. Bela. Hocam lan mikrop. Şu an başım döndü. Mikrop. Allah belanı ver. Gayrı ses bak.
Kan çıkacak.
Yeme. Biz nereye geldik la? Yeme bak. Allah belanı versin bak. Bir de sansürlüymüş. Yeme. Ne iğrenç mikrop bir adam ya. Sahurda ayak. Yeme. Orasını yeme. Allah belanı vere.
Sana inanıyorum. Allah belanı vereyim. İnancımda. Ne yapıyorum? Sahurda yiyorum bunların hepsini. O ne la? İşte şey dedi. Fresh. Midem bulandı. Allah belanı versin. Diş macunu. Bir de parçalara geliyor. Onu da ye, ye. Sen her şeyi yiyen adamsın. Üç harfli şey olsa onu da yer. Midem şu an bulandı. Dök. Onun içine de o macun mu ne falan koyuyor. Bak şu Parodontax. Bundan mı koyacağım? Koy. Parodontax diş macunu. Dök onu onun üzerine. Çünkü sen yaparsın. Sen çünkü ne mikrop bir adamsın. Aliye. Ye ye ye, hiç çekinme ye. Onun içine de sürüne bandır yerine bandır, Allah belanı versin sen. Ne yüklü iğrenç. Başım döndü. Onu yemezsin. Onu yer biliyorum ben, yer yer. Ye. Ye onu, ağzına al ye. Ye. Bir dakika arkadaşlar, bir şey oldu.
Kardeşim geliyor.
Tamamdır.
Kardeşim geliyor da.
Gerekiyor mu verdim? Şey
Mikrop bu adam ya. Mikrop ya, ne mikrop adamı?
Şurada gofret var. Oy.
Çikolatayı normal çikolata kabını yersin. Sen her şeyi yersin. Neyse çikolatada bir şey yoktur.
Hani
Bu ne lan?
Ahmet. Acı orada yarım süt vardı, onu al da gelsene.
Aa.
Yarım vardı, al gel onu. Yarım süt
Bunu da yedi.
Tamam, daha ben nerede koydum? He.
Mikrop bir adam.
Tamam, daha demin şuraya şişe süt en altta yarım vardı. Daha da var sanki içinde.
Arkadaşlar yarın okul var. Arkadaşlar sınavlar artık başladı. Sınavları iyi çalışın arkadaşlar. Evet, pankeki yiyebilirsin mesela, bu çok güzel. Ben de canım çekti ondan. İçinde mikrop. Fasulye. Mikrop. Mikrop. Bunun kadar mikrop görmedim. Sen yersin. Ne oldu, yüzüm nasıl kötü çıktı? Bence pankek çok güzel bir şey. Charlie de orada. Hayvana bir şey var. Ha bak bu hıyar turşusu güzeldir. Gel.
Suyunu yengir Allah. Yiyorum. Bunlar tatlar güzel arkadaşlar. Ben de bunu seviyorum. Bunun bir tane yemeği vardı, ismini bilmiyorum. O ne? Çikolatalı mı lan o? Mikrop. Mikrop. Acılı şey de şey yiyor ya. Şuraya koyabilirsin. Çabuk koy.
Kaşı hiç verin.
Ben de burada süt. Ben bu adama inanıyorum. Her şeyi yer. Ne bok olsa yer. Buna da tadı güzel demiş. Alın şunu yer. Mikrop bu adam ya.
Emirhan çekiyor. Şeyler yiyor.
Ya. Arkadaşlar bakın bundan sonrasına kadar dayanamayacağım. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.